Emin Bey'in gelmesi nasıl sürpriz oldu değil mi Afet Hanım?
Değil mi? Ya gerçekten sürprizdi. Hani hiç umudun yoktur, birdenbire bir mucize olur.
Ya.
Dileğin yerine gelir. Kapıyı açtığımda ikisini birden görünce böyle <laughs> dilim tutuldu.
Bence size çok değer veriyor. Yoksa bu kadar çabalamazdı.
Ne bileyim, benim kafam karıştı.
Niye karıştı kafanız? Geçen gün son derece kararlıydınız.
Ama bak konuşamadık, demek ki kısmet değilmiş.
Afet Hanım, siz her zaman demez misiniz? Yaşam saniyeleri elinde tutmaktır diye. Eğer böyle devam ederseniz o geçip giden saniyelerin arkasından bakıp durursunuz.
Ya tamam, ben duygularımdan eminim ama bu duygularımı açıklarsam Emin Bey ne der?
Kaybedecek neyiniz var Afet Hanım? Sizi çok iyi tanıyorum. Ya cesaretinize her zaman hayran kalmışımdır. Ya bir insana kalbini açmaktan korkacak bir insan değilsiniz siz.
Ya, tamam ya ben duygularımı söyleyemem. Emin Bey de bir şey demiyor.
Ya boş verin, siz açılın Afet Hanım. Ayrıca Emin Bey'in de duygularınızı bilmeye hakkı var.
Yani kaçmak kendinden uzaklaşmak demektir. Ay tamam peki. <laughs> Tamam deneyeceğim ya.
Ben asayım Afet Hanım.
Öyle mi? Tamam. Ah. Merhaba.
Merhaba.
Ya ben şey merak ediyorum. Kerem'i nasıl buldunuz siz?
Nasıl buldum? Koklayarak.
Gerçekten şaka bir yana, nasıl bulabildiniz Kerem'i?
Bilmem. Tesadüf. Ya da öğretmen içgüdüsü diyelim.
Nasıl yani? Ben de bunca yıllık öğretmenim. Bende niye o öğretmenlik içgüdüsü gelişmemiş?
Oo, belki vardır da siz fark etmiyorsunuzdur. Birini bulmayı çok istemekle ilgili bir şey.
<laughs> Yakında alnınızda sizin üçüncü gözünüz açılır.
Ah.
Efendim cümleten iyi akşamlar.
İyi akşamlar Hidayet Bey.
İyi akşamlar.
Evet. Bugün de geçti işte.
Öyle. Yoğun bir gündü.
Eve gidip bir güzel dinlenmek lazım.
Öyle böyle yorgunluk gidermek için... Aa, gitti. Adam gitti değil mi?
Gazetemi unutmuşum. <laughs> Bulmacalar için iyi oluyor.
Yine gitti. Etti ki. Dili tutukluk madalyası versinler sana Afet diyemedi. Değil mi? Ha. Her şey hazır yok meydanda.
Papatya Prenses.
Geldi.
Ben geldim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
O elinizdeki nedir?
Böyle güzel bir sofranın yaratıcısı ödüllendirilmeli.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Hadi abla şu yemek seremonisi başlasın artık.
Ama önce bir temizlik seremonisi başlasa, bir ellerimizi yıkasak.
Bu evde steril yaşam anlayışı hiç değişmiyor abla. Telefonda çalıyor, ben bakıyorum. Buyurun Güçverir Malikanesi. Bir saniye, ablam burada yanımda. Emin Bey arıyor. Ben salatanın sirkesini biraz daha koyayım.
Alo buyurun Emin Bey.
İyi akşamlar Afet Hanım. Ters bir saatte aramamışımdır umarım. Müsait misiniz?
Ben müsaitim, buyurun.
Aslında bugün okulda konuşacaktım sizinle ama bir türlü şey olmadı, toplanmaya falan da aldım.
Söylemeyi unuttunuz.
Yo yo, unutmak değil de bir türlü şey olmadı işte. Ama ne derler bilirsiniz. Geç olsun da güç olmasın.
Anlıyorum. Peki nedir benimle konuşmak istediğiniz?
Daha çok bir teklif.
Ne teklifi?
Yani çok büyük bir şey değil. Aslında teklif de değil. Bir öneri. Çok sevdiğim bir restoran var. Yemekleri çok güzel. Ortamı da çok hoş.
Peki ne yapalım yani, bir okul gezisi mi düzenleyelim oraya?
Aslında evet ama iki kişilik bir gezi olsun istiyorum.
Nasıl yani?
Sizin için bir sakıncası yoksa yarın akşam zamanınız da varsa ikimiz o restorana gidebilir miyiz diye soracaktım.
Yarın işim yok galiba.
O halde gidebilir miyiz Afet Hanım?
Hadi artık Afet, naza çekme kendini.
Afet Hanım bir şey mi söylediniz? Anlayamadım.
Evet, gelebilirim sizinle. Tamam, tekrar yarın okulda konuşuruz bu konuyu, görüşürüz.
Görüşürüz Afet Hanım. Siz de kendinize iyi bakın. Kerem'e tekrar selamlar.
Emin Bey selam söyledi sana.
Öyle mi? Sağ olsun. Balık çok güzel olmuş abla, eline sağlık.